Patates senin burnun neden büyük, neden kokluyorsun? Tufan bu sabah yatağından çok mutlu uyandı. Yatağından sınav içine alıp giyindi çıktı. Şimdi otobüsüne. Da heyecanlıydı. Çünkü bugün sevdiği ders vardı. Tufan aynı zamanda beden öğretmeniydi. Öğrencileri spor yaptırmayı, eğlendirmeyi severdi. Öğrencileri de Tufan öğretmeni çok severdi. Bugüne kadar Tufan son günlerde çok garipleşti. Boyunca inen binen yolculara, yayalara, şoföre bağırdı çağırdı. Parasını vermeden otobüsten indi. Herkes şaştı kaldı. Siniri kat mı kat o kadar arttı ki öğrenciye de yansıdı. Öğrenci de şaştı kaldı. Öğrencilerine bağırdı çağırdı. Beceriksiz bencil küfte olduğunu, önemli konu umursamadıklarını bir kez daha hatırlattı. Beni gözlemlemeye çalışan öğrencileri olayı daha yakından anlamak için sorarlar. Bir öğrencisi sorar. Ne oldu öğretmenim, ne bu? Diğer öğrencisi, evet öğretmenim yapmayın, korkutuyorsunuz bizi. Tufan, şşt, konuşmayın, sıraya sınav yapacağım. Olay çözüldü. Tersinden uyanmış olsa ki bir yandan kopan kahkahalar öğrencilerini güldürücüleri iyi de bugün sınav yok ki. Tufan ne zaman? Öğrencileri 2 hafta sonra. Tufan telefona bakar. Haklısınız, özür dilerim. Aa, öğrenciler şimdi ne oldu öğretmenim? Tufan şoföre para vermeyi unutmuşum. Öğrencilere sizin cezasını öğrenci çekermiş dediler. Tufan da öğrenciyle beraber kendine güldü. Tufan da aldı. Başkalarına sinirlenmeden önce kendine dikkat etti. Daha da dalgın olmadı.
Thank you, Ted.